Tek sağlam olan sensin babayla beraber. Kesiyor mu?
Daddy.
Ya kes bakayım. Hı, onunla mı?
Yeah.
Okay. Göster anne nasıl kesiyorsun?
D.
Ha, kes. Biber. Yeşil biber. Aferin. Kestik, bıçakla kestik.
D.
Hmm, bundan kes.
N.
Ne? Ondan kesmeyeceğim mi?
D.
Ondan keseceksin.
Yeah.
D. Oh, okay.
Um. Um.
Aferin. Herkese merhaba, günaydın. Kedi kucağımdan kalkmıyor. İki saattir sev beni diye yalvarıyor bana.
Anne.
Efendim.
Beni de sevin.
Sana mı gelsin?
Yeah.
Hep bana geliyorlar, hep. İkisi de. Gel. Arkaya yaslan, arkaya yaslan.
Bacaklar niye havada?
Gel.
Kesiyor mu?
Ne?
Bitti mi kesmek?
Diş.
Bitti mi? Kestin mi hepsini?
Ne?
Biz bir haftadır YouTube'da yokuz. Melis çünkü çok hastaydı. Daha hala hafif bir ateşi var. otuz sekiz iki. Ama daha iyi, daha canlı. Son birkaç gündür. Dün yine ateşi yüksekti ama bugün daha iyi.
İş anne.
Diğer sosyal medya hesaplarımdan hepsini zaten duyurmuştum, anlatmıştım. Ne oluyor, işte niye yokuz, ne oldu, ne yaptık, doktora gittik, doktor ne dedi vesaire diye. Doktor büyük ihtimalle virüs dedi. Ve kendi kendine geçecek dedi. Oradan da kan aldılar değil mi?
Ya peki.
Preki hastanede.
Ya.
Efendim aşkım. Acıdı mı? Acıdı mı Melis?
Ne?
Salı günü hastaneden kan aldılar. Hem Melis'ten hem benden e, demir eksikliğine bakmak için de ama daha sonuçları geri almadık. Ateşi, öksürüğü, e, halsizliği vesaire hepsi işte virüse bağladı doktor. Cuma günü yani yarın hala da ateşi varsa o zaman geri gideceğiz tekrardan. Öyle bir haftadan beri ateşi var. Tam cumartesi mi başlamıştı, cuma mı başlamıştı hatırlamıyorum. Cumartesiydi galiba. İlaç falan hiçbir şey vermedi doktor. Kendi kendine geçecek dedi. Ben de ateş düşürücü ve ilaç ağrı, ilaç kesici. Ateş düşürücü ve ilaç. Ne diyorum ben ya? Ağrı düşür... <laughs> Ağrı kesici ve ateş düşürücü verdim ben de. Okula da gitmedi bu hafta. Bu hafta da ayakkabılarını boyayacaklardı.
Hey.
Hey. Ben de çok üzüldüm. Şimdi haftaya okula gittiğinde herkesin ayakkabısı boyamış olacak. Melis'inki boyama, boyanmamış olacak. O yüzden öğretmeni aradım bu sabah. Ayakkabısını gidip alacağız. Ayakkabıyı okuldan alacağız. Biz kendimiz boyayacağız evde. Sen kendin boyayacaksın. Ondan sonra haftaya tekrar iyileştiğinde sen kendin okula götüreceksin.
Okay.
Ya.
Okay.
Okay. Sonra Melis'ten bana geçti. Benim de boğazlarım. Ben nedense çok çabuk hastalanıyorum. Ya bu sene çok hastalandım. Normalde bu kadar hastalanan bir insan değilim ama aman yani Mert'e geçmesin de ben sorun değil. İkisi aynı anda hasta olmasın. Hep ondan korktum. Hep Mert'e de geçecek diye ama şimdilik hiçbir şeysi yok. Ateşi de hiç çıkmadı. Öksürmüyor da. İnşallah böyle atlatmış oluruz. Çünkü yavaş yavaş iyileşti yani. İyi şimdi. Oynamak da istiyor. Oynuyor. Ayakta. Bugün giyindirdim de çünkü bütün hafta pijama içindeydik. Ben hala pijama içindeyim.
Machine.
Ha, sen yaptın değil mi onları? Bunların hepsini Melis boyadı. Wow. İlhan benim arabamı garaja götürmeye gitti. Ee, A P K'sı alınacak. Hollanda'da şey oluyor, rapor alınıyor. Hani araba güvenli diye o rapor alınacak. Onu hallediyor bugün. Hı hı.
D.
Di.
Ya.
Ya. Ee, son aşılarını vuruldular. Geçen de Snapchat'te de göstermiştim. Büyüdüler ama tam on üç haftalık oldular. Ve ikisi de maşallah e, doktor, doktor, veteriner, veterin, veteriner, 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 veteriner. Ağzına, kulaklarına, gözüne, her yerine baktı. E, hepsi çok iyi. Boncuk pamuktan altmış gram daha ağır. Anne çorba yapsın.
D.
Di, dat is zwart.
Zika.
Zwart.
Zika.
Şok şok. Şıkka diyor. <laughs> Şıkka çikolata demek. Ne? Dat is zwart.
Zika.
Ya şıkka.
Zika.
Mert çikolata delisi. Melis çikolatayla yani seviyor ama o kadar çok arası yok. Mert bayılıyor çikolataya. Çok arada veriyorum akşam yemeğinden sonra.
Anne, ben kıyorum.
Allah'ım nasıl bayılıyor.
Ben kıyorum anne.
Böyle koyu renk olan her şey şıkka. Şıkka, şokola.
Ne? Zika. Zika.
<laughs> Şıkka değil o. Zwart.
Zika.
<laughs>
Ik fik het hier.
Yerim ben sizi. Hı hı.
Ja, mooi, heel mooi.
Heel mooi.
Heel mooi, heel mooi.
Hı hı. Çok uykum var. Çünkü geceleri hiç uy- uyumadım bu hafta. Hep Melis'i kontrol etmekten.
En kijk.
Her iki saat ateşine baktım.
En kijk.
Ya eksiği.
Sorry, sorry.
Ya. Buraya da Florence ışık taktırdım. Akşamları bayağı karanlık oluyordu. Spot vardı. Ya yaptığım yemeği göremiyordum spotlardan. O yüzden Florence taktırdım. Şimdi o kadar ışık ki. Şimdi de akşamları mutfaktan oturma odasına geçtiğimde burası niye böyle karanlık diyorum.
Kijk.
Ya. Ay ben seni yerim. Gözlerini yapmışsın, ağzını yapmışsın.
Nee, nee, dit is Ola.
Is de Olaf. Ağız, burun, göz yapıyor artık hepsini.
Ja.
Alsjeblieft. Zeg maar dankjewel anne. Zeg maar dankjewel anne. Zeg maar dankjewel.
Kom bij.
Alsjeblieft aşkım.
Kom bij.
Alsjeblieft aşkım.
Dankjewel.
Alsjeblieft.
Zika, Zika.
<laughs> Şıkka.
Zika.
Koyu renklerin ismi hep şıkka. Dit is groen.
Zika.
Nee, donkergroen.
Doe.
Ben de şimdi çorba yapacağım. Tavuk çorbası ya da sebze çorbası, ikisinden birisi. Ee, bir de krep yapacağım. Özellikle Melis istedi. Bir haftadır neredeyse iştahı yok. Canı ne istiyorsa yiyebilir. O yüzden krep istedi. Krep yapacağım. Sebzeli tavuk çorbası yapmaya karar verdim. Bir tane tavuk göğsü haşlıyorum. Bir de böyle hazır sebze paketi katacağım içine. İçinde havuç, karnabahar, pırasa, E, Bladsselderij Türkçesini bilemiyorum. E, o var.
Zij.
Ne yapıyorlar orada?
Wat is mommy?
Mert! Melis! Mert! Ah! Ah! Nereye gitti bunlar? Mert! Melis! <laughs> Where is Mert? Where is Melis? Nerede? Mert? Ya! Ay düştü yavaş. <laughs> Böyle pekmez sürüyorum. Sonra da rol yapıp küçük küçük kesiyorum. Tavuk göğsünü böyle didikledim. Şimdi onu da sebzelerin içine katacağım. Şöyle bir iki dakika daha kaynasın. Ondan sonra bitti. Ben bunu bu şekilde yemeyi çok seviyorum. Bu ailede tek zaten benim. Ben bir tas yiyeceğim. Ondan sonra robottan geçireceğim. Heh. Kız sesin çıkmıyor. Sesli söyle. Dandine dandine danana Okey söyle hadi.
Hey, Mag ik even die?
Hmm. Sıcacık. A B C D E F X
J, C, D, E, I, X, I, Z.
Y I Z. Aferin çak.
En ik ook weer boven.
Kafasında ne var onun? <laughs>
Weer boven.
Sabahtan beri kendimi iyi hissetmediğimin nedeni de çıktı. Ateşim de var benim. Ben de ölçtüm. otuz sekiz iki çıktı bende de. Aferin. Aa, bunu da koy. Deze ook. Aferin, koy onu da. <laughs>
Ja.
Anne yardım etsene.
Ja.
Ya. Aferin. Git ablana yardım et.
Ja.
Heh, toplayın onları.
Ja. Nee, ik wil helemaal zelf.
Ya, okey. Bijna klaar. Aferin. Toplayın hepsini.
Nee, zelf.
İlan ayakkabıyı da getirdi okuldan. Bak üstüne ismini yazmıştık Melis. Eski ayakkabısı daha olmuyor ona. Yazdan kalma. Bunu boyayacağız hafta sonu. Geri kalmasın. Bunun adı Speelmais. yüzde yüz doğal ve organik. Çocuklar bunu böyle biraz hafif... <laughs> Kızım bu kadar açmana gerek yok. <laughs> Sadece şöyle bir hafif ıslattığınızda çünkü birbirine böyle yapışıyor.
Nee.
Islandığında yapışıyor. Ve istediğiniz şeyler yapabiliyorsunuz. Ağaç, zürafa. Bunu yaptı kendisi. Üst üste üst üste yapıştırarak saklıyorum böyle.
Bak gel. <coughs> Sen de mi yersin? Tek sağlam olan sensin babayla beraber. Ha? Gel alayım gel. Gel alayım gel.
Nee.
Gel alayım, burnunda tam şurada şey var. Dayanamıyorum, almam lazım. Dur, rahat nefes alırsın, dur. Dur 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 dur. İyi aldım. <laughs> Kim o? Bakayım bakayım. Mert. Mert.
Nee.
Mert. Bu kim?
Nee.
Mert.
Nee.
Mert.
Met. Met.
Mert.
Met.
<laughs> Gittikçe çıkıyor, otuz sekiz dokuz oldu. Hissetmeye başladım gerçekten. Little Stuart'ı izliyoruz. Küçük fare. Gel otur buraya oğlum. Ne? Gel. Ozan izleyecek. Gel oğlum.
Nee, ik ga alleen hoi hoi maken.
Çocukları uyuttum. İlan da az önce eve gelmiş. Arabanın içine hepsini halletti.
Ama sen bilmiyorum ne oluyor sana sürekli.
Ben niye sürekli hastalanıyorum? Daha, daha geçen hafta hastaydım. İyileştim. iki üç gün iyiydim. <laughs> Sonra tekrar hastalandım.
Vallahi. Abi hasta oluyorsun.
Evet. Allah Allah.
Armut hasta olma.
Size bir şey söyleyeyim mi? Kediler birbirlerini kıskanıyorlar ha. Şimdi <laughs> Pamuk geldi. Aha bak bak bak, öbürü de geldi şimdi. <laughs> Kıskanıyorlar. Beni de sev. <coughs> Hop. <laughs> Tipsizler. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.